İçinden geçeceğim. Evet, geçelim. Saray gibi. Aşırı güzel. Ah. Nasıl ineceğim ben buradan? Allah ekber. Bakın şu anda nasıl üşüdüğümü söyleyemem. Gerçekten çok soğuk. Evet, şu anda çok fazla soğuk. O yüzden şimdi sıcak çikolata içeceğim. Gerçekten çok soğuk. Sıcak çikolatayı içmeye başlıyorum.
Snapchat'ten çekiyordum. Olmadı. Bir daha çekeceğim bunlar bitince ama çok sıcakmış.
Üşüyorum.
Anne, sıcak çikolata denilen şey çok güzelmiş, değil mi?
Ah. Şimdi çıkıyoruz.
Ay, kara, kara geldi şu an.
<gasps> Ay az önce çok soğuk, sıcaktı.
Burası kar.
Şimdi yine soğuklara başlıyoruz. Şuna bakmıştım. Şimdi bunun içine bakacağım. Şey değil bu. Bu arada şeyleri elleyebiliyorum bakın. Alabiliyoruz yani. Az önce kar savaşı yaptık içmeden önce sıcak çikolata. Of, burası bayağı küçük ya, ben giremem. 6 yaşındakiler falan girer. Nereye girebilirim? Mila kaydırandan kayacağım ama aşırı soğuk. Ve şimdi kayacağım. Evet, kayıyoruz. Allah kayamam. Biraz. Oh my God. Allah. Of, aşırı şey. Aşırı korkunç. Neyse. Hadi biraz sıcak çikolata yemeye gidelim. Çünkü aşırı soğuk. Of, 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 of. Bakın.
Şu anda kar kaydırağından da kayacağım.